Selam arkadaşlar, Mageseeker oyuna kaldığımız yerden devam edeceğiz bugün. Öncelikle gümüş kanadımızı sevelim. En son bıraktığımızda oyun bize yan görevlerden bahsediyordu. Konuşma var. Aa, çok meraklıyım. Senin intikam hikayen ne? Benim ne? Hadi ama Leyla. Herkesin bir intikam hikayesi vardır. <laughs> Bazılarımızın istediği mahkum koruması. Mahkum koruması. O sanırım zamanında uyurken duvara vuruyormuş ve uyumamalarını sağlıyormuş. Bir gün gizli odasına gireceğim ve zincirlerimi duvarına vuracağım. Terleyerek uyandığında <laughs> oh my god. Kafasına zincirlerimle geçireceğim. Peki seninki? <laughs> İntikam hikayesi istemiyorum. Benim böyle bir rüyam yok. <laughs> O zaman tanrılar adına neden isyancı büyücüler grubuna liderlik ediyorsun? Ben büyücülerin özgürce yaşadığı bir dünya istiyorum. Bu yüzden buradayım. <laughs> Biliyor musun? İsyancılardan böyle özellikle kafalarına vurabilecek birileri var mı? <laughs> Neden seni seçtiğimi düşünüyorsun? Hedefli, stratejik şiddete karşı değilim. Çok güzel söyledi. Ama tüm intikam bittiğinde yaşayacağımız dünya için buradayım. İntikam benim için daha az heyecan verici. <laughs> Sanırım bu yüzden iyi dersin. Ve ben de kafa tokmağıyım.
Biliyorsun değil mi Lena? Dregbourne şehrindenim. Peki sen nereden geldin? Ya buraya uzak olmayan küçük bir köyden. Beni büyük büyük annem büyüttü. Büyük annem beni büyüttüğü yerden. Ha, çok hoş. Kendisi bir ateş büyücüsüymüş ve artıklardan 11 kişilik bir aileye güzel bir yemek yapabilirmiş. <laughs> Bu büyük bir aile. Ben sadece ebeveynlerimi biliyorum. Eminim ki onlara çok fazla sorun çıkardım. Ha. <laughs> En azından bir yemek paylaşabilirsek bu eğlenceli olur. Halalarım ve amcalarım dikkatimizi oyunlara dağıtırdı. Her zaman güler ve şarkı söylerdik. Ve yemek aletlerine vurarak müzik yaparlarmış. Sonra ne oldu? Büyük annem öldükten sonra evden ayrıldım. Ben bizim ailedeki son büyücüydüm. Ve onlar için güvenli değildi. Biraz derin bir hikaye. <laughs> Uzun süredir orada değilim. Ama sen şu an bir liderlik yapıyorsun bir ana. Eminim ki ailen seninle gurur duyuyordur. Tekrar Demacia'yı düzene getirdiğimde aileler tekrar böyle ayrılmak zorunda kalmayacak. Biliyorum onları tekrar göreceğim. Biraz çalışmak gerekiyor önce. Söyle bana Leyla, her zaman bir isyan başlatmak istemiş misindir? <laughs> Soruya bak. Hayır. Her zaman bir han işletmek istemişimdir. Küçük bir han. <laughs> Arkasında küçük bir bahçesinde sebzelerini yetiştirebildiğim. Ama ben fakir büyüdüm ve bir büyücü olarak. Bu demek oluyor ki ve ben bir suçlu olarak kaldım. Başkalarını takip etti. Yıllarımı gizlenerek geçirdim. Sonra fark ettim ki daha fazla saklanmak istemiyorum. Bir şey değiştirmek istiyorum.
Her zaman düşünün ki Demacia biraz kaosa alışabilir. Eski binaları parçala, domuzların arındır. Ve Demacia'yı tekrar herkes için inşa et. Rebuilding. Tekrar inşa etmek. Bunu biliyorum, olabilir. Ama hadi ona tek düşünebildiğim intikam. Bunu gerçekten yapıyoruz sylas. Göreceksin. Şimdi bakalım edindiğimiz büyülere. <clears throat> Hiç buz büyüsü edinmemişiz. Şu akıl, yani güdümlü büyümüz var. Şu an herhangi bir özel yetenek ya da pasif yeteneğimiz yok gibi. Buradan edinebileceğimiz bir şey de yok duruyor. Ve buradan da belki yaratıklardan toplamamız gerekiyor bunları. Bu abi hala hiçbir şey yapamamış. Ya büyük ihtimalle buraları tekrar geri inşa edeceğiz. Zamanla büyüyecek burası. İşte bizim kurtardığımız çocuk şu an işlevsel olduğunu bir şekilde gösteriyor. Hey sylas, ne düşünüyorsun? Buraya küçük bir ocak kurdum. Ev gibi. Aletlerle sana daha iyi zincirler yapabilirim. Daha iyi vurursun. Aa, evet arkadaşlar. Meta Progress dediğimiz şey. Dediğim gibi bu şehir büyüdükçe açacağız galiba. <laughs> Başka çaremiz yok. Bu şehir büyüdükçe yeni yetenekler veyahut da yeni gelişimler açacağız. Sylas, bizim gözcü gruplarına sordum. Clearing Cove. Karayı oraya almışlar.
Ha, eğer dedikodular doğruysa şef, lider, bilimci Hespet onu laboratuvarda tutuyormuş orada. Hezbet? Eldred'in <laughs> kıvrılan köpek, kucak köpeği. Ben çocukken diğer büyü avcıları onun hakkında sadece fısıldardı. Oo, büyücüleri burayı bu laboratuvara yolladıklarına bir de onları göremiyorlarmış. Büyük ihtimal insanlar üstünde deneyler yapıp olaylar çok farklı yerlere gidiyor belli ki. Onun üstüne ne deney yapacaklarını düşünüyorsun Kara'nın? Ha, Kara üstünde deney yapacağını mı düşünüyorsun? Yapabilir. Daha hızlı davranmalıyız. Eğer hazırsan benimle buluş planlama masasında. O zaman bu ilk görevimizi şu an bir büyücümüz buz üzerine, bir büyücümüz ateş üzerine. O zaman bir ara görevimize gidelim. Büyü avcıları laboratuvarlarında pestritleri topluyormuş. Pestrit büyü gücünü içine tutuyor. Yani iyi bir şey planlıyor olamazlar. Ne sakladıklarını bulmamız lazım. Bir ateş, bir. Büyüleri 1 ve 2 ile değiştiriyoruz. Güzel, hızlı. Bir umuttur fakirin ekmeği. Haritaya bakalım. Harita küçük duruyor ama büyük ihtimal biz bu haritanın derinliklerine gireceğiz gibi duruyor. <laughs> Bu adamlardan nefret ediyorum. <laughs> Oyunun mekaniklerini seviyorum. Yaratıklar güçlü ama bizim karakterimiz güçsüz de değil. Bizden istediği düzgün kaçın, düzgün zamanlarda vur. Yani doğru zamanlarda, anlarda vur. Dediğim gibi ben hasar iyi olabilirim ama bu <laughs> oyunun zor olduğunu göstermiyor. Ama çok da basit değil. Hani sıkılacağınız kadar basit de değil dövüş mekanikleri. Hızlı ol, kaçın. Yani bildiğimiz metroidvania tarzı. Büyü avcıları bilimsel deneylerle perkleri yaratıyorlarmış. Ama şey gibi, Leyla'nın yarattıkları gibi, ama bazı dezavantajları var sanırım. Sadece bu görevi tutabiliyormuşuz bunları. Mesela benim büyümden daha güçlü bu. Evet, şey diyor. Bu büyü Leyla'nın işi gibi ama daha tutarsız. Bunları yok etmeliyim. Yani kullanışlı olabilir ama buradan ayrılmadan önce bunları yok etmeliyim diyor. Çünkü bunlar büyü avcılarını büyü avlamak için kullanacağı şeyler. Ve haliyle de yaptığı şeyler. <laughs> Bizim kombolarımıza bakmamız lazım. Shift, hafif atak, ağır atak, hafif atak. <laughs> Deniyorum. Tamam, öyle değil. Tamam, görmüş olduk. Güzel bir combo. Alan vuruyor. Ve bizim için çok ideal bir <laughs> büyü.
Bazen büyüleri kullanmayı unutmamak lazım. Güzel temizledik. Harita yukarı doğru gidiyor ve sandık. Her zaman yağma en iyisi. Bunu unutmayın arkadaşlar. Bir eve mi girdiniz? Süpürge. Tuğla. Bulabildiğiniz her şey. <laughs> Ve karakterlerin hasarları düşük. Yani normalde oynadığım halde bile. Ya büyük ihtimal patron savaşlarına işler değişebilir. Zaten halihazırda bu arkadaş mesela bir tık canımı sıkabiliyor. Evet, galiba ilk ölümümüzü mü yaşayacağız acaba? Yaşamadık. <laughs> Ama yakınlaştık. O zaman onun büyüsünü ona karşı kullanalım. Yani burada mesela hava büyüsü <clears throat> karşıdaki adama karşı daha etkili. Yukarıda gördüğümüz hava doğaya karşı daha etkili. Şu an daha şu iki büyü, elektrik ve peri büyüsünü daha edinmedik. Ya da karşılaşmadık. Zaten haritada karşılaşacağımız yaratık türlerini gösteriyor oyun. O bir tık avantaj. Hani önceden büyülerini ona göre ayarlayabilirsin. Başka bir büyü. Bizim canımızı arttırıyor. Canımızı arttırması daha mantıklı. Şu an mesela 120 canımız oldu. Ya da 120 canımız mı vardı acaba? Alan savaşları kolay karakter için. Ama bireysellerde biraz... Evet. <laughs> Oho, kimse görmedi, kimse görmedi. <laughs> Şimdi Dolanacağız. Tamam. Arkadaşlar yağma yapamamak üzücü bir olay. O yüzden yine geldik. Kurtaramıyoruz şu an. Kaç. Şu an sıkıştık orada. Aşağı atamıyoruz insanları. O kötü. Üzüldüğüm şeyin de <laughs> biraz vahşice olması da. Büyüleri engellemek zor değil ama doğru anı kollamak gerekiyor. Oy. Şu an hala kimseyi kurtaramıyoruz ama büyük ihtimal bunun sonunda insanları kurtaracağız. Canımız az. Kaçıyoruz. <laughs> Ve açtılar yine. Ve sadece bize vuruyor bu. O da saçmaymış. Birini patlatmadan öteki geliyor. Şu an canla başla savaşıyorum ve potlarım bitmek üzere. Tamamdır. Zor olanları bitti. Şimdi daha kötü günler. Mekaniğine alışmam lazım aslında. Büyüleri çalıp karşı kullanma üzerine bir yaratık sesi duydum. Yaratıktan ziyade gümüş kanat. Evet. Uuu, yakışıklı gümüş kanat. Uç güzel kuş. <laughs> İşin komik tarafı adamı kurtarmayıp gümüş kanatı kurtarmamız da <laughs> üzücü. Bakalım. Haritada sandıkları topladık. Gümüş kanadımızı kurtardık. Büyük ihtimal bundan sonra kurtaracağımız umarım halktır. Gittikçe derine gidiyor. Ya büyücüleri öyle hapsediyorlar ki kaçmaları zaten zor. Bir de en derinlere koyuyorlar onları. Sanki canavarlarmış gibi.
Büyü hasarımız artıyor. Fiziksel hasarımız artıyor. Fiziksel hasarı daha çok kullanıyormuşum gibi geldi bana şu an. Aa, bir de burayı <clears throat> kayıt noktası olarak görüyor sanırım. Canımız ve potlarımız doldu tekrardan. Büyük ihtimal patron savaşına gidiyoruz gibi. Hayır. Oyunun daha da kararması, o atmosferin hani derinlere gittikçe güzel yansıtmış. Ve daha üzücüsü şu büyü avcıları dediklerimiz de birçoğu büyücü. Hani çocukluktan beri yetiştirilmiş ve büyücülüğün kötü olarak gösterilmiş <laughs> ve kendinin büyü yapmaları. Hepsi büyücü olmayabilir çünkü eğer o taşlar büyü yapıyorlarsa büyük ihtimal bir tık bizim büyü kullandığımız gibi onları kullanıyor olabilir. O yaptığımız alan ateş hasarı mı vuruyor? Anlamadım. Bakmam lazım. Ha, daha devam ettirmiyoruz biz. Tamam. Evet, ateş hasarı vuruyormuş komboyu tamamlayınca. Çünkü ateş büyücüsünden gelen bir şeyi tam yapamadık. Biraz can sıktı çünkü sürekli yani düşman akını yorabiliyor. Hani bir yerden sonra eğlencesi kalmıyor. Umarım bu son eldir <laughs> diyecektim. Değilmiş. Kendi büyülerini onlara karşı kullanmak da eğlenceli. Hatta Daha gelmez umarım diye umut ediyoruz. Gelmediler. Güzel. He, yanlarda yollar var. Gidemiyoruz. O zaman neden yol gösteriyorsun? Bu da ayrı bir konumuz. Böyle bir şeyin parçası olması böyle kullanışlı eşyaların utanç verici. Ama daha fazla gidemeyecek kadar dengesizler. Sandık. Sanırım bu da oyunun biraz ödüllendirme mekaniği bu şekilde galiba. <laughs> Oyunun haritanın sonunda bir dolu sandık. Evet. Şimdi hikaye zamanı. Bu el yazısı bir yerden tanıdık geliyor. Lux'ın bana verdiği hapishanedeyken. Bu Durant. Büyücü avcıların neden onun bilgisini istediklerini anlayabiliyorum Pestrit hakkında. Ve hiçbiri büyücüler için iyi değil. <laughs> Büyü avcıları bizden daha iyi olabileceğini düşündü büyü zanaatında. Onları denemeye bıraksaydın. Ama Durand'ın yazıtlarını bulmuşsun. Sanırım büyücü avcıları bir şeyler planlıyor. Senin hocan hakkında bir bilgin var mı? Bunları etkileyebilecek. Sen kare bilmiyorsun. Kendisi büyülerini korur. Ve büyü avcıları onu kolayca kıramaz. Daha derinlere inerim. Laboratuvarını araştırmak için. Bakalım. Para toplamışız. Canımızı arttırabiliriz. Büyü hasarımızı arttırabiliriz. Normal hasarımızı arttırabiliriz. Ana görev için saklasam mı? Zaten ana görev toplayacaklarımı bir dahaki geliştirmeye harcasam mı? Arada kaldım. Büyüler büyük ihtimal boss, yani patron savaşlarına etkili. O yüzden Şu anki görev giderken bunları kullanmak daha mantıklı. Ve bir görevin daha sonuna geldik. Bizim tatlı gümüş kanadımız. Beni izlediğiniz için teşekkürler ederim. Hoşça kalın.